Bunu yaptınız ve parmaklarınızı çıtlattığınız için aileniz size parmaklarınızın kireçleneceğini söyledi. Böyle bir şey gerçekten var mı? Gelin bilimsel olarak bunu konuşalım. Bu tamamen bir efsane. Bugüne dek yapılmış geniş kapsamlı araştırmaların çoğunda parmak kütletme ile kireçlenme arasında bir bağlantı bulunamamış. O duyduğunuz ses eklemlerin arasında bulunan kayganlaştırıcı sıvının içindeki gaz kabarcıklarının patlamasıyla ortaya çıkıyor. Yani kemiklerin birbirine sürtmesiyle alakalı değil. Hatta bununla ilgili yapılmış komik bir tane araştırma da var. 50 yıl boyunca David Unger isimli bir adam sadece sol elinin parmaklarını kütletiyor. Sonrasında da 50 yılın sonunda sol ve sağ elindeki farkı gözlemlettiriyor ve hiçbir anlamlı fark bulunamıyor. Hatta kendisine bir tip Nobel ödülü de veriyor. Bunlarla ilgili ayrıntıları açıklamaya bırakıyorum. Bu ve bunun gibi doğru sandığımız sağlıkla ilgili yanlışların daha fazlasını öğrenmek istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Bu videoda arkadaşlarına gönder. Parmak kütletmenin kireçlenmeye neden olduğunu söyleyen arkadaşına da göndermeyi unutma.